Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, ses anlatımlarımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Okuma yazma çalışmalarımızda bugün sizlerle Ğ sesini öğreneceğiz. Önceki derslerimizde E, L, A, K, I, N, O, M, U, T, Ü, Y, Ö, R, I, D, S, B, Z, Ç, G, Ş, C, P, H ve V seslerini okuyup yazarak bu seslerle hece, kelime ve cümleler oluşturmuştuk. Şimdi ise Ğ sesini hissetme, söyleme, yazma ve okuma çalışmaları yapacağız. Söylemesi, okuması biraz zor ve eğlenceli bir ses. Sanki gargara yapıyormuş gibi gırtlaktan, boğazımızdan Ğ sesini çıkarıyoruz. Diğer seslerimizde olduğu gibi bugün de sizlerle içinde bolca Ğ sesi geçen bir hikaye anlatayım. Çiğdem ile Çağrı öğretmenlerine yaz tatilinde dedelerinin köyüne gittiklerini anlatmışlar. Dedelerinin köyü çok uzaklarda, yüksek dağların ardında çok şirin bir köymüş. Dedelerinin evi dağın eteklerinde yeşillikler içindeymiş. Çiğdem ile Çağrı her gün erkenden kalkar, dedelerinden izin alır, doğa yürüyüşüne çıkarlarmış. Sıra sıra üzüm salkımlarının olduğu üzüm bağlarının yanından geçer, daha sonra sapsarı buğday tarlalarının içinde ilerler, yanlarından geçen traktörlere de el sallarlarmış. İçinde birçok kurbağa bulunduğu derenin yanına geldiklerinde ise kurbağaların seslerini dinler, koro halinde şarkı söylediklerini düşünürlermiş. Daha sonra yemyeşil ağaçların olduğu dağlara tırmanırken bazen de sağanak yağmura tutulurlarmış. Çiğdem en çok da bu yağmurdan sonra açan güneşle gökyüzünde beliren rengarenk gökkuşağına bayılırmış. Çok büyük ve sık ağaçların olduğu ormanın içine girdiklerinde ise onları uğur böcekleri, yavaş yavaş ilerleyen yaşlı kaplumbağa ve özenle ağını örmüş örümcekler karşılarmış. Çiğdem ve Çağrı bu doğa yürüyüşünden çok mutlu dönerlermiş.
Eve geldiklerinde ise ninelerini hazırladığı sıcacık poğaçalarla onları beklediğini görürlermiş. Hikayemizde ne kadar çok ğ sesi geçen kelime var fark ettiniz değil mi? O zaman sizler de bana eşlik edin, bu kelimeleri birlikte tekrar edelim. Çiğdem, çağrı, öğretmen, dağ, doğa, bağ, buğday, kurbağa, ağaç, sağanak, yağmur, gökkuşağı, uğur böceği, kaplumbağa, ağ ve poğaça. Şimdi de bütün varlıklarda ğ sesi var mı? Bir de ona bakalım. Evet, ilk görselimiz ku. Evet, ku. Ku'da ğ sesimiz var. Domates, domates. Hayır, domateste ğ sesimiz yok. Soğan, soğan. Evet, soğanda ğ sesimiz var. Bağlama. Evet, bağlamada ğ sesimiz var. Karınca, karıncada ğ sesimiz yok. Leğen, leğen. Evet, leğende ğ sesimiz var. İğne, iğne. Evet, iğnede ğ sesimiz var. Karga, karga. Kargada ğ sesimiz yok. Ve tuğla, tuğla. Evet, tuğlada ğ sesimiz var. Ğ sesini hissettik. Söylendiğinde fark ettik. Sıra geldi nasıl yazıldığını öğrenmeye. İlk önce büyük Ğ harfinin yazılışına bakalım. Ben yazarken siz de parmağınızla takip etmeyi unutmayın. Büyük Ğ harfini yazarken önce yarım bir ay çiziyoruz. Üst satıra geldiğimizde yatık bir çizgiyle birleştiriyoruz. Daha sonra üstüne şapkasını koyuyoruz. Tekrar yazalım mı? İlk önce yarım bir daire çiziyoruz. Daha sonra üst satıra geldiğimizde yatık bir çizgiyle birleştiriyoruz ve üçüncü harekette üstüne bir şapka koyuyoruz. Şimdi de büyük Ğ harfini sıralı bir şekilde yazalım. Evet, yarım dairemiz, yatık çizgimiz ve şapkamız. Yarım dairemiz, Ğ, Şapkamız. Yarım dairemiz, yatık çizgimiz ve şapkamız. Yarım dairemiz, yatık çizgimiz ve şapkamız. Ğ. Evet. Son Ğ harfimizi de yazdıktan sonra sıra geldi küçük Ğ harfinin yazılışına. Küçük Ğ harfini yazarken ilk olarak orta satıra bir yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra bu yuvarlığa yapışık bir şemsiye sapı çiziyoruz. Ve üçüncü harekette üzerine şapkasını koyuyoruz. Tekrar yazalım mı? Önce orta satıra bir yuvarlak çiziyoruz. Evet, benim yuvarlağım güzel olmadı. Şöyle daha düzgün bir şekilde yuvarlağımızı çizelim. Yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra bu yuvarlağımıza yapışık bir şemsiye sapı takıyoruz ve üstüne şapkasını çiziyoruz. Şimdi ise küçük Ğ harfini sıralı bir şekilde yazalım. Evet, yuvarlağımız, şemsiye sapımız ve şapkamız. Yuvarlağımız, şemsiye sapımız ve şapkamız. Yuvarlağımız, Ğ, şemsiye sapımız ve şapkamız. Yuvarlağımız, şemsiye sapımız ve şapkamız. Ğ. Evet. Evet, biraz birleşti. Kalem kayıyor ama siz yazarken dikkatli yazarsanız daha güzel olur. Evet. Yuvarlağımız, şemsiye sapımız ve şapkamız. Yuvarlağımız, şemsiye sapımız ve şapkamız. Sizler defterinize daha düzgün yazacağınıza inanıyorum. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, büyük H ve küçük H harflerinin yazılışını öğrendik. Öğrendiğimiz harflerle heceler, kelimeler ve cümleler yapmadan önce H harfiyle ilgili birazdan sizler de fark edeceksiniz. Türkçe dilinde şu anda öğrendiğimiz ve konuştuğumuz bu dilde hiçbir yerinde H harfi ile başlayan sözcük ve isim yoktur. Ama aralarda ve sonda H harfi olan sözcükler ve isimler vardır. H harfi hiçbir zaman Türkçe kelimelerin başında bulunmaz. Evet, şimdi dersimize öğrendiğimiz harflerle heceler, kelimeler ve cümleler yaparak devam edelim. İlk olarak A, E, I, I, U, Ü, O ve Ö harflerinin yanına öğrendiğimiz H harfini getirelim ve birleştirelim. Evet, A. Devam edelim. E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Şimdi ise yine A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harflerinin başına H harfimizi getirerek heceler oluşturalım. Evet, G, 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 Go, G, Gu ve son olarak H hecemizi oluşturuyoruz. Devam edelim. Şimdi ise da hecesinin yanına H harfimizi getiriyoruz ve birleştiriyoruz. Dağ sözcüğüne ulaşıyoruz. Dağ sözcüğümüzü cümlede kullanalım. Dağcılar dağa tırmandı. Devam edelim. Şimdi ise ba hecesinin yanına h harfini getiriyoruz ve bağ, bağ sözcüğüne ulaşıyoruz. Bağ sözcüğünü cümlede kullanalım. Bağdan üzümleri topladık. Devam edelim. Şimdi ise ya hecesinin yanına h harfini getirelim ve birleştirelim. Yağ sözcüğüne ulaşalım. Yine yağ sözcüğünün yanına mur hecesini getirelim ve yağmur, yağmur sözcüğüne ulaşalım. Yağmur sözcüğünü ve yağ sözcüğünü cümlede kullanalım. Yağmur iki saat yağdı. Devam edelim. Burada ise do hecesinin yanına ga hecesini getirelim, birleştirelim. Do, ga sözcüğüne ulaşalım. Doğa aynı zamanda özel isim olarak da kullanılıyor. Bakın büyük harfle yazılmış. Evet, Doğa ismine ulaştık. Ve Doğa ismini cümlede kullanalım. Doğa şemsiyeni açtı. Doğa şemsiyesini açtı. Evet, yanlış okumayalım cümlemizi. Doğa şemsiyesini açtı. Devam edelim.
Burada ise çağ sözcüğünün yanına la hecesini ekliyoruz, birleştiriyoruz. Çağla. Evet, Çağla ismine ulaşıyoruz. Yine so hecesinin yanına gan hecesini ekliyoruz, birleştiriyoruz. Soğan, soğan sözcüğüne ulaşıyoruz. Yine soğan ve Çağla'yı cümlede kullanalım. Çağla soğan doğradı. Evet, Çağla soğan doğradı cümlemizi okuduktan sonra A harfinin yanına ağaç hecesini ekliyoruz ve birleştiriyoruz. Ağaç, ağaç sözcüğüne ulaşıyoruz. Evet, ağaç sözcüğünü de cümlede kullanalım. Ağaçlar çiçek açtı. Burada ise kur hecesinin yanına ba hecesini, yanına da ga hecesini getiriyoruz. Kurbağa sözcüğüne ulaşıyoruz. Evet, şimdi de metnimize bakalım. Yağmur, evet yağmur yağıyor. Evet, dağ, bağ, her yere yağmur yağdı. Yağmur taşı, toprağı, tüm doğayı ıslattı. Doğadaki hayvanlar sağa sola kaçtı. Kaplumbağa sırtında taşıdığı evine saklandı. Kurbağaların sesi birden kesildi. Ortalık sessizliğe büründü. Evet, metnimizle ilgili sorularımıza bakalım. Nerelere yağmur yağmış? Evet, metnimizin başında yazıyor bakın. Da, ba, her yere yağmur yağdı. Evet, yazalım. Da, ba, her yere yağmur yağmış. Devam edelim. İkinci sorumuza, doğadaki hayvanlar nerelere kaçıştı? Cevabı da hemen peşinden geldi zaten. Doğadaki hayvanlar sağa sola kaçıştı. Evet, diğer sorumuza bakalım. Görsellerdeki canlılardan hangisinin adı metinde geçiyor? Evet, bakıyoruz. Boğa. Boğa var mı? Devam edelim. Geyik. Geyikten sonra da kaplumbağa. Evet, metnimize baktığımız zaman doğadaki hayvanlar sağa sola kaçıştı. Kaplumbağa sırtında taşıdığı evi ne saklandı cümlesinde kaplumbağa geçiyor. Evet, doğru cevabımız kaplumbağa. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün de sizlerle Ğ harfini öğrendik ve dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.